Bismillahirrahmanirrahim. Evet dostlarım, yüce Türk milleti, beni iyi dinleyin, sözlerimi iyi anlayın. İlk ve acil icraatımız ülkede birliği tesis etmek. Hiç kimseyi ayrıştırmadan her ferdi inancı, ırkı, dini, dili ne olursa olsun bağrımıza basacağız. seksen beş milyon bir anneden doğmuş gibi birbirimizi seveceğiz. Birbirimizin acı ve sevincini yürekten paylaşacağız. Hani bütün insanlığın atası Adem Ata değil mi? İşte kökümüze bakıp kardeş olduğumuzu hatırlayacağız. Adem Ata ve Havva annemiz ağacın kökleri. seksen beş milyon insanımız da o ana gövdenin dalları olduğumuzu bilip aynı kökün dalları elbette ki kardeştir, kaynaşır, birbirini sever. Ben seksen beş milyonun asr-ı saadet insanları, yani sahabeler gibi birbirini sevip kayıtsız şartsız birbirlerine güvenip kenetlenmelerini istiyorum. Bu kolay olmayacak. İşimiz çok zor. İşte asıl Kızıl Elma birliği sağlamak. İkincisi, adaleti tesis etmek. Nefes alan, hareket eden her canlının haklarını koruyup kollamak. Adalet hakkıyla işlerse petekten damla damla sızan bal gibidir. Akarsuya benzer. Ulaştığı her yere huzur, güven, hatta refah getirecektir. Adaletten karada yaşayan, denizde yaşayan, havada uçan her canlı faydalanır. Biz millet olarak birliğimizi ve adaleti sağladık mı diğer sorunlara yoğunlaşacağız. Önce hanelere mutfak maaşı çıkarıp Annelerimizi maaşa bağlayıp mutfağı rahatlatacağız. İnsanımız geçim sıkıntısı çekmeyecek. Birliğe zarar verecek her şeye tedbir alacağız. Bunlar tamamlandı mı ekonomiye sıra gelecek. Tarımda sübvansiyon uygulanacak. Sil baştan düzenleme yapacağız. Hem çiftçimizi koruyup kalkındıracağız, hem de tüketicilerimize hesaplı ucuza mal edeceğiz. Herkes mutlu, herkes hayatından memnun olacak. Ondan sonra sıra büyük kalkınmaya gelecek. Sanatta ve sanayide çığır açacağız. Kalkınmanın büyük ayağı asıl kızıl elma, üretim ve pazarlama alanında büyük hamleler yapılacaktır. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.